Selam arkadaşlar. Ben bugün burayı, mutfağın tezgahını bir temizleyeyim. Şu evye mi bunun adı? İşte bu çeşmenin burayı bir güzel sileyim. Bayağı bir sararmış. Ne yapıyoruz? Karbonat döküyoruz. Çok pislenmiş. Şöyle güzel. Bu arada ben solağım. Sol elimle de çok güzel iş yaparım. Sağıyla solla fark etmiyor. Yorulunca sağa geçiyorum. <laughs> Ondan sonra iki elimi de kullanıyorum yani. Çok sararmış ya. Ama pırıl pırıl oldu. Ay baksana. Şu. Bunu da tabii sonunda çöpe atacağım. Artık bu iyice pisliği çekince, ay ne güzel oldu. Pırıl pırıl oldu, kar gibi. Böyle bugün bir temizlik yapalım. Uy, yoruldum. Ay, hemen yoruluyorum ben ya. Şöyle. Şurası benim için. Şura şura. Şimdi arkadaşlar bunu atmayacağım. Tuvaleti de bir güzel üstünü bundan şey yapacağım. Karbonatla mis gibi sileceğim. Pırıl pırıl olacak. Gerçekten pırıl pırıl oldu. Hı. Siz de hemen yapın, dezenfekte edin. Bakar mısınız? Oh. Oh.
Hı. Ya parladı vallahi. Şimdi sıra. Şimdi ben gideyim. Bu elbeziler atılacağı zaman aklınızda bulunsun. Süngerinizi, el bezinizi atacağınız zaman böyle güzel temizleyin her yeri. Ondan sonra atın çöpe, değerlendirin. Ya işte ben şimdi iyice yıkayayım, kurulayım, durulayım. Hoşça kalın.